Hazreti Peygamber'in tebliğ elçisi, Allah Resulü'nün sesini dört bir yana ileten sahabe efendimiz. Hızı ve çabukluğundan dolayı halk tarafından Şeyh Çabuk lakabıyla anılmaya başlanmış. Abdullah İbni Enes radıyallahu anh'ın huzurundayız. Hazreti Peygamber'in savaş esnasında düşman komutanlarla arasındaki haberleşmeyi sağlayan elçisiydi. Veda hutbesinde yüz binden fazla sahabe toplanmıştı. Hazreti Peygamber'in burada olanlar olmayanlara söylesin buyruğundan yola çıkarak Mardin'deki Süryanilere Allah'ın dini İslam'ı, Hazreti Peygamber'in son peygamber olduğunu anlatmak için geldiğinde burada vefat ediyor. Süryanilerin şarabı meşhurdur bilirsiniz. Belki de bilmiyorsunuzdur da söylemiş olayım. Ama hiçbir Süryani elindeki içki şişesiyle buradan geçmiyor. Getirdiği haberi doğru kabul etseler de etmeseler de ona büyük saygı duyuyorlar ve ruhunu incitmek istemiyorlar. Arka caddeden dolanıyorlar. Düşman olmak başka, kabul etmeyip saygı duymak bambaşka. Şeyh Çabuk, Abdullah bin Enes Hazretleri ruhaniyetiyle Mardin'de tebliğe hala devam ediyor. Allah ondan razı olsun. Himmetlerini üzerimizden eksik etmesin.